Evet arkadaşlar, yaklaşık bir ay önce bir video çekmiştik. iki bin yirmi birde bisiklet fiyatları nasıl olacak demiştik ve yüzde otuz zam geleceğini iddia etmiştik ve bugün e, bazı bisiklet markalarında bisiklet fiyatları açıklandı. Yani yeni fiyatlarını sitelerinde güncellemişler. Evet, özellikle Decathlon'da dediğimiz gibi yüzde otuz e, fiyat farkları bisikletlere eklenmiş. Yani e, örnek verdiğimiz gibi Rockrider S T beş yüz kırk üç bin liraydı. Biz üç bin dokuz yüz civarında beklesek de e, Decathlon bunu dört bin lira olarak e, açıkladı ve şu anda sitesinde dört bin liraya satılıyor. E, giriş seviyesi bisikletler, yani iki bin liradan aşağı bisiklet olmayacak dedik. E, dediğimiz gibi yine Rockrider S T yüz, e, yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz elli liradan güncellenmiş. İşte beş yüz yirmi e, sanırım üç bin lira civarına yaklaşmış. Yani bisiklet fiyatları dediğimiz gibi yüzde otuz, hatta yüzde otuzun bile bir tık daha üstünde artmış arkadaşlar. Ee, tabii bundan bisiklet firmalarını, yani satan firmaları e, ya da satan bisiklet mağazalarını ya da işte markaları suçlamak e, doğru değil. Çünkü biz arkadaşlar üretim yapan bir ülke değiliz. Yani dışa bağlı bir ülkeyiz. E, bu ne demek? Yani e, bizim ülkemizde üretim yapan bisiklet firmaları olsa da ham maddeyi, yedek parçayı e, dışarıdan almak zorunda. Çünkü biz üretim yapmıyoruz. E, hal böyle olunca e, dolar arttığı zaman, yani dolar bir lira arttı diyelim, adamın bütün maliyetleri değişiyor. E, para kazanmak için adam fiyatını mecburen yükseltiyor. Yani e, bu satıcının elinde olan bir şey değil arkadaşlar. Yani o yüzden işte atıyorum Carraro şöyle zam yapmış, Decathlon böyle zam yapmış diye e, bir düşünce yanlış. Çünkü adamlar para kazanmak için mecburen e, bu fiyatları arttırıyor. Mesela Decathlon bildiğim kadarıyla Türkiye'de üretim yapan bir firma değil. Yurt dışından geliyor bisikletler. E, ama orada da şöyle bir şey oluyor. Adamın aldığı bisikletin fiyatı değişiyor. Yani dolarla aldığı için, şimdi ticaret dolarla dönüyor dünyada. E, adam o bisikleti dolarla aldığı için e, atıyorum hiç zam gelmese bile yurt dışında bisiklete, bizim dolar kuru e, düzenli olarak arttığı için bisikleti pahalıya alıyorlar. Bunun yanında işte gümrük vergileri vesaire sürekli artıyor arkadaşlar. Bu yüzden bisikletin maliyeti maalesef artıyor. Ve fiyatlar böyle de kalmayacak. Yani bu fiyatlar e, şimdilik böyle. Biz yeni yıldan sonra bekliyorduk zamı. E, bir on beş yirmi gün erken yaptılar. Ama böyle kalmayacak. Bu fiyatlar yaklaşık beş altı ay böyle kalır tahminim. E, beş altı ay sonra, yani yaz sezonuna girişte, hatta belki beş altı ay bulmaz bile. E, Mayıs'a girer girmez fiyatlar yüzde on yüzde on beş daha artacak. Yani bu kaçınılmaz bir şey. Çünkü e, kurun yükselişi belli. O enflasyon rakamları, açıklanan enflasyon rakamları falan, onlar palavra arkadaşlar. Çünkü e, Düzenli bir doların artışı var. Yani bu yıllardır böyle, istatistik, matematik yalan söylemiyor. Yani yıllardır bir beş yıl geriye bak, on yıl geriye bak, doların artışı hep düzenli. Sadece bu yıl biraz daha fazla arttı. O da biraz pandemiden dolayı olabilir. Yani e, önceki videoda da söylemiştim. Bir şey alacaksanız sadece bisiklet değil. Bakın yani ben bisiklet alacaksanız diye örnek veriyorum ama ne alacaksanız alın. Paranız varsa alın. Çünkü beklediğiniz her an e, maliyet artıyor. Bisikletler de böyle olacak. Bu fiyatlarda da kalmayacak. E, seneye büyük ihtimal artık dört bin liradan başlayacak başlangıç bisikletleri. Yani şu an iki bin lira civarına e, V frenli giriş seviyesi bir dağ bisikleti bulunuyor. Yani yol bisikletlerine girmiyorum. Onlar iyice uçtu gitti. E, ama seneye bu fiyatlar da olmayacak. Hatta bu yaz, yani iki bin yirmi birin yazında da bu fiyatlar olmayacak. E, sadece bisiklet değil, aksesuar, bisiklet kaskı, bisiklet kıyafeti, bunların hepsi artıyor arkadaşlar. Çünkü bunların hepsi yurt dışından geliyor. Yurt dışından gelmese bile, hani burada üretilse bile ham maddeden dolayı e, fiyatlar artacak. Yani hep aynı şeyi söylemeye gerek yok. E, bir an önce alacağımızı almamız gerekiyor. Yoksa e, bu durumda, bu ekonomide e, bir şey alamayacağız. E, peki bizim şikayet etmemiz gereken kişiler kimler? Şikayet etmemiz gereken kişiler, yani düşünmemiz gereken konu arkadaşlar ekonomi. Yani neden üretim olmuyor? Neden bu kadar etkiliyor bizi bir dolar kuru, işte ham madde vesaire, neden bu kadar etkiliyor? Bundan şikayetçi olmamız lazım. Bunu düşünmemiz lazım. Çünkü firmaların bu konuda bir suçu yok. Herkes para kazanmak zorunda. Herkes bir şeylerden kar etmek zorunda. Ee, elde etme, yani e, üretme maliyeti, getirme maliyeti arttığında adam son tüketiciye de mecburen bunu yansıtıyor. Burada diyecek bir şey yok. Evet, herkese kolay gelsin arkadaşlar. <laughs> Bugünlük bizden bu kadar. Bisiklet almak gitgide zorlaşıyor. Ee, elimizi çabuk tutmak lazım. Evet, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.